Enigmatik çağın başlamak üzere, hatta başladığını ve otuz altı yıl süreceğini söylediniz ama enigmatik çağın ne anlama geleceğini çok fazla açmadınız.
Evet. Başladığını söyledim. Evet. Evet.
Belki bunun işareti olarak geçtiğimiz pazar günü zannediyorum gazetelerde yer alan Einstein'ın izafiyet teorisinin tartışılabildiği, işte ışık hızının süratinin üç yüz bin metre kilometre olmayabileceği ve yeni ve farklı boyutların var olabileceği gibi bir takım bilimsel gerçekler, yani şimdiye kadar iki kere iki dört gerçekliğinde kabul ettiğimiz bilimsel gerçekliklerin tartışılır olduğunu gördük.
Evet. Evet. Evet.
Bir cümleyle veya iki cümleyle bunu geçiştirelim çünkü bir başka program konusu olarak işlemek durumunda kalacağız.
Söyleyeyim, evet.
Öyle anlaşılıyor.
Evet. Şimdi, evet.
Kitaplara da yer ayıralım.
Şimdi enigmatik çağ bugüne kadar otuz altı yıllık bir dönemi kapsıyor. iki bin yılından başlayarak iki bin otuz altıya kadar olan bir dönem olarak gözüküyor. Ve bu dönem çerçevesinde bugüne kadar siz bizlere öğretilmiş olan diyelim ne varsa bütün bilgilerin gerçekte olması gereken bilgiler değil, bizim oyalanmamız için gereken bilgiler olduğu ortaya çıkacak. İşte bunlardan bir tanesi diyelim e, Einstein'ın izafiyeti. Bu da yıkılacak. Efendim izafiyet bir yere kadar da ama yanlışmış, yanlışı da şunlar şunlardır. Bundan sonra onunla pek uğraşmayın, şuna bakın. Relativiteye değil buna bakın denecek. Benzer şekilde Türkiye tarihi ve Türkiye'deki bazı tarihi kişiler ve siyasi oluşumlar, Cumhuriyet tarihi gerisi hakkında e, dudakları uçuklatacak bilgiler ortaya gelecek. Yani bugüne kadar iki kere iki dört sizin tabirinizle diye kabul edilen birçok bilgi meğerse yalanmış, yanlışmış, bizi aldatmışlar diyecek herkes.
Yani neredeyse kendimizden şüphe edeceğimiz bir tablo ortaya koyuyorsunuz.
Bir çağ yaşanacak. Peki ne olacak? Yani doğrusu bu mu? Onu da işte enigma orada orada. Muamma demek enigma. Muammalı bir dönem yaşanacak. otuz altı yıllık bir dönem diye görülüyor bu. Ee, bir sonunu göremeyeceğiz. Benim yaşım itibariyle göremeyeceğiz. Ama içinde yaşadığımız çağda olaylar muammaya dönüşecek. Paradigmalar, örneklemeler birer muammaya dönüşecek.
Modeller, evet.
Yani enigmaya dönüşecek. Ve Türkiye tarihiyle ilgili özellikle iki bin yedi yılından itibaren İngiltere başta olmak üzere bazı ülkeler bazı belgeler yayınlayacaklar. Bugüne kadar böyle biliyordunuz ama bundan sonra doğrusu budur. Lar başlayacak.
Evet efendim, süremiz bitti. Birkaç dakika kitaplarınızdan bahsedelim istiyorum çünkü.
İsterseniz buyurun. Buyurun.
Bilinmeyen Hitler var. Şu anda ben yanımda getirmemişim maalesef.
Evet.
Çok ciddi bir araştırmaydı.
Evet.
O yurt dışında da şu anda, evet.
Türkiye'de de çok ilgi gördü. Yurt dışında da çeşitli baskıları yapıldı.
Evet.
Yine Türkiye'de ilgi gören kitaplarınızdan birisi var. İzleyicilerimize hatırlatmak istiyorum ki burada çok az bahsettik Vatikan ve Tapınak Şövalyeleri isimli kitabınızı. Bunun içerisinde Apo'nun Papa'ya yazmış olduğu mektuptan ve Tapınak Şövalyelerin tarihsel geçmişinden günümüze kadar e, uzayan evet faaliyetlerine dönük e, ilginç bir çalışma.
Mektup. Ve Türkiye'deki faaliyetleri.
Bir başka çalışmanız var. E, bu yeni bir baskı, daha doğrusu benim e, yeni elime geçti. Türkiye ve Ortodokslar eski doksandan sonra yazılmış yazıların derlemesiydi. Yani ben ilk anda sıradan bir derleme gibi düşündüm, onu da itiraf edeyim. Ama kitabı okuduğum zaman e, gördüm ki doksan iki, doksan üç, doksan dört yıllarında yazılmış bazı gerçekler e, bugün veya o gün için işte komplo teorisi diyebileceğimiz bazı şeylerin hayat geçtiğini ve gerçekleştiğini e, görmenin şaşkınlığını yaşadığımı söylemeliyim ve izleyicilerimize de tavsiye edelim.
Evet, evet.
Tabii bu e, ilk baskısı zannediyorum bin dokuz yüz yetmiş sekiz veya yetmiş dokuz yılında şu anda olmayan Havas yayınlarından yayınladığınız e, Haşhaş ve Emperyalizm kitabı.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunun da zannediyorum yeni baskısı önümüzdeki günlerde çıkacak.
Bunun yeni, yeni baskısı bir ay sonra çıkıyor. Evet. Burada önemli olan bir husus, evet, ilk defa e, zihinsel manipülasyonlar, ilaçlar verilerek başbakanların nasıl rahatsızlandırıldığı, hastalandırıldığı var.
Haşhaş ve Emperyalizm'de
yetmiş yedide beyin, beyin mekanizmalarını kontrol, mesela Nixon, Nixon önemi var, e, e, örneği var.
yani beyin kontrolü, zihin kontrolü kimyasallarla.
Nixon Rusya'ya gitti, Khrushchev'le görüşürken bir ilaç verildi kendisine ve Nixon üç gün çevresini ve kimseyi tanıyamaz hale geldi. Dili dolaştı, iki defa da yere düştü. Hayret bir şey yani.
Bu Sayın Ecevit'in halini hatırlattı doğrusu.
Bunlar yetmiş yedide, evet, yetmiş yedide yazılmıştır. Evet.
Evet, bir de e, Elvedasız diye bir şiir kitabınız var.
Ha, evet, evet.
Onu da e, izleyicilerimize hatırlatalım. Bu da bir başka yanınızı e, ortaya koyuyor.
Evet.